Merhaba, bugün sizlere Wake Up Dead şarkısının en sonuncu şu kısımdan sonra giren solosunu anlatmaya çalışacağım. Baştan söyleyeyim, bu ders hiçbir müzik teorisi ögesi bulundurmayacak çünkü ben de bilmiyorum. Ve eğer soloyu kafanızda yani ezbere bilmiyorsanız anlattıklarımı anlamanız çok zor. Kafada ezbere bilmiyorsunuz dediğim kafanızda çalamıyorsanız işte. Müziğini bilmiyorsanız yani anlamanız çok zor çünkü herhangi bir metronom falan veya tab falan kullanmayacağım. Sadece o sesleri nasıl çıkarabileceğinizi göstereceğim burada. Parmaklarınızı nereye basacağınızı göstererek. Size başlayalım. Solo 1 tapping partıyla başlıyor. Bir legato partıyla başlıyor. Burayı bazıları penayla çalıyor. Bu kesinlikle yanlış. Sadece legato yaparak çalacaksınız burayı. En alt telde 8 ve 7'deyim. 8'den 2 kere 8'den 0'a pull off yapıyorum. Sonra 7'den 2 kere yapıyorum. 2 kere devam ettiriyorum bunu. Sonra 7'den 12'ye slide atıp bu sefer 24'ten slide atacağız. Slide atıp çıkacağız. 7'den 12'ye, 12'den 7'den 12'ye, 24'ten 0'a. Sonra ikinci ve üçüncü perdedeyiz yine en alt telde. 1, 2, 3, 4. 4 kere bu hareketi yapacağız. Sonra 14 ve 15. perdeye geleceğiz. Buraya kadar baştan çalalım. Sonra tekrardan. Bu sefer iki kat hızlı gidiyoruz. İki kat defa hızlı gitmiyoruz. İki defa yapıyoruz. Sonra 12'ye slide atarak giriyoruz. 12, 13, 14, 12, 13 değil. 12, 11, 10, 9, 8. Sonra 15'i slide atıp geri geleceğiz yani.
8'den 15'e slide atıp çıkıyoruz. Sonra en üst telde 12. perdeye bir vibrato atıyoruz. Sonra solomuzun ilk alternate picking kısmı. Zaten çoğunluğu bu solonun alternate picking kısımlarıyla oluşuyor. Ritmi biraz kafa karıştırıcı. Ben buraya öğrenirken biraz zorlanmıştım. 12, 13, 12. Bir alt telde 11. 12, 13, 12. Bir alt telde 11. Yine 6. telde 13. Sonra bir alt telde 12, bir üst telde 12. Sonra 5. teldeyim yine. 14, 12, 11 yapıyorum. Ama şu ritimle. Sonra tekrar 12 yapıp 11'den 12'ye hammer on pull off. Şu hareket yani. Sonra 13, 11, 13, 11, 13, 12. Sonra 10 ve 12 yapıyorum. Evet, bu bölümümüzde yine 12. perdede başlıyoruz. 12, 10, 13, 12 yapacağız. 12, 10, 13, 12. Sonra bir alt telde 11, tekrar 13. Sonra 12, 11. 11, 12, 10, 13, 12. İlk dörtlememiz bitti. Sıradaki dörtlememize geçiyoruz. 11, 13, 12, 11. 13 bir üst telde. Geri kalanlar 5. telde. Sonra 14, 14, 12, 15, 10, 14. 14, 12, 15, 14.
Sonra 12-15 yapacağız. Sonra 14-12 yapacağız. Dördüncü telde. Baştan sona kadar çalalım buraya. Evet. Sonra 15, 14, 13, 15. Dördüncü telde 15, 14. Bir alt telde 13. Bir üst telde 15. 15, 14, 13, 15. Sonra yine 3. teldeyim. 14, 13, 16, 14, 14, 13, 16, 14. Sonra 16, 15, 14, 13, 16, 14 yaptık. Sonra 17, 16, 15, 17. Sonra 17, 15, 18, 15. Ama 18'den 15'e yapınca pull off yapıyoruz. Sonra 12'ye basıp vibratomuz var. Baştan sona tekrar bir üstünden geçelim. 12, 10, 13, 12, 11, 13, 12, 11, 14, 12, 15, 14, 12, 15, 14, 12, 15, 14, 13, 15, 14, 13, 16, 14, 17, 16, 15, 17, 17, 15, 18, 15, 17. Evet. Sonra yavaş bir parçamız var.
15, 17'de hem vibrato yapmıştık ya. 15, 17, 17. Tekrar vibrato yapacağız. İki kez yapıyoruz bunu. Üçüncüde vibrato yapmıyoruz. Bir sonrakine geçeceğiz. Bir sonraki de bir üst telde 14 ve 16'da olacak. Bir sonraki de 13 ve 14'te olacak aynı telde. Bir sonraki bir üst telde 14 ve 15'te. Sonra 12 ve 14. Burada bir duraksama bölümü var. Şu 17 ve 15 yaptığımız var ya. Şu 15 ve 17'de. Aynısını 12 ve 14'te de yapacağız. İki kez yapıyoruz vibrato. Sonra üçüncüde bir üst tele gelip 14 ve 15'teyiz. Sonrakinde aynı telde yine 12 ve 14'teyiz. Sonra yine aynı telde 11 ve 12'deyiz. Yavaş çalalım. Evet. Bu bölümümüz bu kadardı. Şimdi solomuzun son bölümüne giriyoruz. Ve en hızlı ve en shred tarzındaki bölüm. Sadece alternate yapacağız burada. Yapacağımız şeyi söyleyeyim kolaylık açısından. Basıyoruz, ileri gidiyoruz, geri gidiyoruz. İleri, ileri gidiyoruz, geri geliyoruz.
İleri gittim. Geri geldim. Sadece bu hareketi yapacağız ama farklı pozisyonlarda yapacağız. Başlangıç noktamız 10, en üst telde 10, 12, 13. Yaptım, geri geldim. Bir alt telde 11, 12, 14. Aynı telde bu sefer 14. Aynı telde 12, 14, 15. Sonra bir alt tele geçiyoruz. Bir alt telde 12, 14, 15. Aynı pozisyon. Bir alt tele geçiyoruz yalnızca. Bir alt tele geçiyoruz. Aynı telde değil, bir alt tele geçiyoruz. 13, 14, 16. Aynı telde yine 14, 16, 17. Bir alt tele geçiyorum. 15, 17, 18. Bir alt tele geçiyorum. 16, 17, 19. Şimdi buraya bir yavaş yavaştan sonra çalalım. Evet, şimdi yukarı çıkacağız. Fakat az önce dediğim şey var ya, ileri gidip geri geleceğiz. Bu yukarı çıkarken yok. Yukarı çıkarken başka bir şeyimiz var. İşimizi anlamamızı kolaylaştıracak. 20, 19, 17 yapıyorum. En son ne yapmıştım? 16, 17, 19 yapıp geri gelmiştim. Bu sefer bir sonraki perdeye gelip 20, 19, 17 yapıyorum. Sonra aynı telde 19, 17, 16 yapıyorum. İki defa yapacağım bunu. Sonra 17'den 16'ya pull off yapıp bir üst telde 18'e basacağım. Sonra bir tane 18 bastım. Sonra 18, 17, 15 yapacağım. Burayı anlamamızı sağlayacak şey pull off yapıp bir üst tele basmaktı. Pull off yapıp bir üst telde iki tane basmak. Ha, hepsinde bu var.
Gördünüz mü? Hep pull off yapıp bir üst tele basıyorum. Şimdi 17'den 15'e pull off yapacağım. İkinci teldeyim. Sonra bir üst telde 17'ye. İki defa basıyorum tabii ki. Sonra 16, 14. 17, 16, 14. Şimdi pull off yapıp bir üst telde 18. perdeye basacağım. Sonra 3. telde 16, 14, 13. Yine 14'ten 13'e pull off yapıyorum. Sonra 15, 14, 12 bir üst telde. Yine 14'ten 12'ye pull off yapıyorum. Bir üst telde aynısı. 15, 14, 12. Sonra 14'ten pull off. Sonra bir üst telde 15'e basacağım. Bir kere basacağım. Sonra bir alt telde 12, 14. Bir alt telde 12, 14. 15, 12, 14, 12, 14. Bu kısmı baştan sona yavaş çalalım. Şimdi bu kısmı baştan sona yavaşça çalalım. Sonra sıraya yatıp çıkıyoruz yavaşça. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere başka videolarda.